Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Ben açtım tezgahımı şöyle. Saat daha erken ama bugün cuma olduğu için biraz daha kalabalık var. Yarın daha iyi olur sanırım. Şöyle bir markete doğru gideceğim, oradan bir şeyler alacağım da. Hastalık artık iyileşti, sadece <laughs> sesteki boğukluk gitmedi bir türlü. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Sanki kulaklarım tıkalı gibi sesim boğuk çıkıyor gibi geliyor. Ha, bizim Arap kızları daha burada duruyor. Ne haber kızlar? İyi misiniz? Gördüğünüz gibi camdan dışarıyı seyrediyorlar akşama kadar. İşleri bu. İşimiz gücümüz bu. Bugün aslında ben şeye gidecektim. Trindade, ismini de söyleyeyim mi? Trindade mi? Öyle bir plaj var burada. Bayağı ünlü bir yer. Hatta oraya davet ettiler gidelim diye de. Şimdi daha önce gitmediğim bir yer, orada satış olur mu olmaz mı, nasıl yapılır bilmiyorum. O yüzden açıkçası cesaret edemedim ona. Arkadaşlar gitti, ben kaldım burada yine. Bu banka arabası arkadaşlar. Burada bankamatikler genelde iş yerlerinin içinde oluyor. Böyle dışarıda, sokakta, caddede falan bir bankamatik bulmanız zor. Genelde hepsi iş yerlerinin içinde, ya marketlerde ya eczanelerde oluyor. Çünkü arkadaşlar soyuyorlar. Evet arkadaşlar, ben yine zabıtaya yakalandım. Artık her gün her gün bu alışkanlık olmaya başladı. Bir gün yakacaklar canımı ama ne zaman. Ama arkadaş bunlar da altı ile sekiz arası geliyorlardı. iki kişi geliyorlardı, biliyorduk. Saat beş çıktılar geldiler. Hatta tek kişi geldi yani. Dün farklı biriydi, bugün farklı biri. Fark edemiyorsun da. Bunlarda öyle resmi kıyafet gibi bir şey de yok. Üstlerine bir lacivert tişört, o kadar. Altta kot pantolon. Vallahi iki gündür arka arkaya yakalanıyor. Üçüncüyü yakalamazsak iyi olacak gibi gözüküyor. Neyse gideyim biraz dolaşayım. Sonra yeniden geri gelip açacağız. Aslında bunların çoğunun izin belgesi falan yoktur ama işte el sanatı olarak geçtiği için onlara bir şey demiyorlar. Yoruldum. Yoruldum değil de şu zabıta arkamdan geliyor, geçsin diye bekliyorum. İşte zabıta bu. Arkadaşlar bu kaldırdı beni. Ona da bir şey söylüyor. Orayı açma, karşıya aç diyor.
İşte zabıta oydu yani. Anlayamıyorsun kim olduğunu. Hadi ablam sen de. Heh. Bu da zabıta arabası, bunu biliyoruz da. Tabii bizim sokağa arabayla gelmiyorlar. Ne yapayım abi, bir iki saat gideyim, takılayım. Sonra yeniden geri geleceğiz. Bunlar hep böyle el işçiliği yaptığı için bunlara bir şey diyen yok. Ay ay. Geçecek geçecek. Bugünlerde geçecek. Kamera biraz sallanıyor farkındayım da. Elimde yükler var. Anca bu kadar çekebiliyor. Burada bir Türk arkadaş var, onun yanına gideyim biraz, onunla sohbet edeyim bari. Vakit geçsin. Bir onu arayayım, neredeymiş bakayım. Otururuz biraz sahilde.
Bak çek bunları böyle. Can you make a little show with my amigo because he's a YouTuber? You make it with this very funny. This one especially. Dur şey.
Eu posso fazer um desconto para vocês nesse dali, se querem levar.
Bakalım nasıl yapacak.
Oh, wow, waiting for you, man. How you doing with that? Lost bullet, Lost Bullet Brasil, Blueberry bananas, amarelo, amarelo, yellow.
<laughs> Sen de yap bir tane, merak ettim nasıl yapacaksın.
Mwah. Hare Krishna.
Yap, tam seni çekmeyeceğim, sadece yaptığını çekeceğim, tamam.
Ben onu hayır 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 ben onu süs koyacağım. Obrigada.
Prazer, obrigado. Ciao, mwah, ciao.
Bir tane bakayım nasıl yaptı.
Sayayım ciao. Yok yapamam ben. Tamam yok beni çekiyor.
Seni çekmiyorum zaten. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben gidiyorum yine yerime doğru. Bugün cumartesi. Bugün kaçıncı günüm burada? Üçüncü günüm sanırım. İki gündür pek iyi satışlar olduğunu söyleyemem. Yine şeyden, Sao Paulo'dan falan iyiydi canım. Allah'a şükür gene iyiydi de. Beklediğimiz gibi olmadı. Bugün cumartesi, kalabalık olur. Bir de akşam onda bir festival var. Onun için e, şey e, Sao Paulo'dan çok otobüs geldiğini falan duydum. Yani otobüs geldi demek çok insan geldi demek anlamına. Turlar geldiğini duydum. Bakalım sabah erkenden gidiyoruz. Yine saat on bire on ikiye kadar falan takılırız oralarda bugün hafta sonu çünkü.
Biraz önce Yasin'le görüştük. Biliyorsunuz Yasin Güngör, o da Amerika yolunda şu anda. Başına talihsizlikler geldi, soyuldu, telefonu çalındı, parası çalındı. Bunlar oluyor yolda yani, bunları tahmin ediyorduk zaten de. Yine de çok çabuk oldu. Şu anda Yasin YouTube'una giremiyor. Onun sebebi de yeni bir telefon ayarlamış ama sağ olsun biri göndermiş bir telefon. Ama e, şu sebepten dolayı giremiyor. Mail şifresini hatırlayamıyor sanırım. O yüzden telefonla şifre almaya çalışıyormuş, kod almaya çalışıyormuş mailin. Yine e, açamadığı maile şifre geliyormuş. O yüzden YouTube'una giremiyor. Birkaç kişiye sordum, kimseden de olumlu bir cevap alamadım nasıl yapılır falan diye. Aranızda bilenler edenler varsa nasıl olacağını yazarlarsa ben de Yasin'e iletirim. Yani YouTube'una girmesi lazım. Adam güzel bir yola çıktı, zorlu bir yola çıktı. Hiçbir şey yapamıyor. Kötü yani. Olabilecek en kötü şeylerden birini yaşıyor şu anda. İnşallah sağ salim atlatır gider o da. Nerede? Bugün motorcular gelmiş buraya. Nasıl motor? Harley Davidson. Oha anasını satayım. Araba şeyi gibi lan aynı. Harley Davidson. Bu da Harley Davidson. Bu da Harley Davidson. Aha. Belli bunlar bir grup olarak gelmiş buraya. Şurada da bir tane Harley Davidson var. Vay be. Dedim ya hafta sonu bir şeyler olacak burada. O yüzden geliyorlar sanırım. Şurada olacak işte ya. Şu çadır falan kuruldu ya. Orada bir gösteri olacak diye biliyorum. Bakalım görürüz belki. Hava çok sıcak. Hem de aşırı sıcak. Sao Paulo'da üşüyorduk, burada yanıyoruz. Bugün yirmi sekiz derece burası. Biraz önce Mustafa dayı ile görüştüm bizim. Gitmiş yengenin yanına. otuz beş derece diyor sıcaklık var diyor, nefes alamıyorum diyor. <laughs> Dedim dayı boş ver. Sıcağı mıcağı sen dedim takıl orada. Kıpırdama bir yere. Mustafa dayı ya.
Neyse arkadaşlar, şöyle biraz gideyim. Açarım o tarafta yine de. Ellerimde ağır şeyler, yürüyemiyorum. Tezgahla çanta var bir elimde. Bir elimle kamerayı tutmaya çalışıyorum. O da yoruyor. Şurada bir şey var, onu çekmek istiyorum da. Ondan sonra kapatırım. Öbür tarafta çekeriz biraz da oturduğumuz yerde. Bunu bugün yapmışlar. Dün yoktu. Bir yakından bir çekelim. Şöyle bir şey yapmışlar. Güzel. Fena değil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer süslenmiş akşam. Ben akşam giderken hiç bunların hiçbiri yoktu. Hatta merdiven şuraya duvara dayalı, daha yeni süslüyorlar sanırım. Bütün sokaklar bu şekilde. Bunun anlamı ne acaba ya? Her tarafta bu figür var. Ben de tezgahımı açtım. Şöyle. Güzel oldu gibi sanki. Biraz da hareketlilik var. Cumartesi olduğu belli oluyor yani. Bugün umutluyuz arkadaşlar. Bugün güzel işler yapacağız. İçimde öyle bir his var. Evet arkadaşlar. Ben beklemeye devam. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu şekillerin anlamını da öğrendim. Bu kutsal ruh anlamına geliyormuş. Bütün sokaklarda bunlardan var. Sanırım onlarla alakalı bir festival bugün. Bizim papaz efendi karşıda hala dua etmeye devam ediyor. Dövmem nasıl? Güzel güzel. Şimdi ben bir tane uygulama, ya bu uygulamayı biliyordum daha önce. BlaBlaCar. Türkiye'de de kullanıyordum. Mesela Antalya'ya giderken falan kullanıyordum. Ama nasıldı bizim orada? İşte bir kişi arabasıyla gidiyorsa seni daha ucuza götürüyordu. Bunu ticaret haline getirenler de vardı artık. Burada ise daha farklı. Bir tane, birkaç tane otobüs firması var. Bu uygulamanın içinden bilet satıyor. Yani e, normal internet sitelerinde aradığın zaman Paraty'ye en ucuz bulduğun yüz kırk, yüz elli, bazen yüz doksan real. Sao Paulo'dan Paraty arası. Bu uygulamadan aradığın zaman ben buraya kırk dokuz reale geldim onunla. Buradan Rio'ya bakıyorum gene yüz seksen real falan. Uygulamayla gittiğin zaman iyi ki bir video çekelim dedik.
Uygulamayla gittiğin zaman Rio'ya gene kırk beş elli reallere falan geliyor. Bunu ben hiç bilmiyordum burada. Yani uygulamayı biliyordum ama Türkiye'de kullanılışı farklıydı biliyorsunuz. Bir kişi gidiyorsa onunla birlikte gidiyordum. Otobüsten daha ucuza geliyordu. Burada otobüs firmaları bu uygulamanın içinde. Belki çoğunuz bunu biliyordunuz, belki bilmiyordunuz. Ama buralara yolu düşen olursa ya da diğer ülkelerde de denenebilir aslında. Bir deneyin. Belki daha ucuza gidebilirsiniz ya. Ya bana da bunu buradan biri söyledi yani. Yoksa ilk gelişimde ben buraya pahalıya gelmiştim, bilmiyordum. İkincide daha ucuza geldik. Hem de üçte bir fiyatına geldim. Yani şimdi yola çıkacağız ya, bu uygulamayı diğer ülkelerde de deneyeceğim. Bakarsınız oralarda da işe yarıyordur ya. Biz beklemeye devam şöyle. Sokak boş. Benden başka hiç seyyar satıcı yok. Bir bizim şurada rahip var. O da çıkarıyor üstünü başını herhalde gidiyor. Başka da bir şey yok vallahi. Öyle bekliyoruz. Arkadaşlar satışa devam. Sabahtan beri kimse yoktu. Biraz kalabalıklaşmaya başladı. Ama şimdi zabıtanın gelme saati yaklaştı. Gene bir iki saat ortadan kaybolacağız. Yapacak bir şey yok o konuda. Yeni komşularım var. Bolivyalılar. Bunlar bugün ilk defa tezgah açtılar buraya. Toplamda bunlar iki, dört, beş, beş çocuk, iki genç kız, bir de anneleri var. Böyle kendi kendilerine yapıyorlar, boncuklarla moncuklarla bir şeyler satıyorlar işte. Burada bunları astıklarının sebebini öğrendim. Haftaya biliyorsunuz festival var, şarap festivali. Onun için hazırlıkmış bu burada şu anda. Ayın onunda başlıyor bildiğim kadarıyla. Ayın onunda şarap festivali başlıyor. Ayın onundan on dokuzuna kadar. Buraların çok kalabalık olacağını söylüyorlar. Bunlar da yeni açtılar daha şimdi. Bizim papaz kayboldu gitti. Parayı topladı herhalde. Dün buraya açtım tezgahı. Şu karşı köşeye. Hemen <laughs> iki dakika, iki dakika geçmedi zabıta geldi. Dedi kaldır. Yeniden geri geldim buraya.
Ama bugün hareket olur ya. Bugün cumartesi. Bence hareket olur yani. Zaten normal günlere göre bu saatte bile biraz kalabalık fark ediyor. Şöyle bir gidelim. Oradan bir markete uğrayacağım. Çünkü burada marketin tuvaletini kullanıyoruz. Oradan yeniden geri gelirim. Şu anda saat dört yirmi geçiyor. beşten önce toplayacağım yani tezgahı. Çünkü dün beşe dün beşte geldiler. Bugün de o saatte gelirler gene. Evet arkadaşlar, yine akşamı yaptık. Zabıtalar vardı. Yeni açtım yine tezgahı. Biraz otelde takıldım. Şöyle. Bayağı kalabalık var. Bugün falcımız da var yanımızda. Şöyle süslemeler falan. Her şey bir hafta sonraki şarap festivali için hazırlanmış. Ama bayağı iyi kalabalık var yani. Bir şeyler yapmamız lazım. Sabahtan beri bir bok yiyemedik. Bari bundan sonra yapalım. Şöyle biraz uzak çekim yapınca kameranın sol tarafında siyahlık oluyor. O yüzden biraz yakın çekimlerle yapmaya çalışıyorum ama çok da titretiyor o zaman. Şöyle dövmelerimiz. Çok güzel ya, benim çok hoşuma gidiyor bu. Şu ana kadar da bir kişi yaptırdı sanırım onu. O da bir çocuk yaptırdı hepsi o. En çok giden tahmin ettiğim gibi kelebekler. Bunlar çok güzel gidiyor. Şunlar çok güzel gidiyor. Diğerleri pek o kadar hareket yok yani.
Burada sokağın başında bir tane kamyon var. Işıklandırılmış. Müzik çalıyor. O tarafa fazla gidemiyorum da. Bir de zabıtalar bugün özellikle normalde bir tur atıp gidiyorlardı. Bugün iki üç tur attılar. Artık onlardan da çekiniyorum biraz. Ben yokken buraya gelirler diye. Gerçi almıyorlar ama sağ sollarda belli olmaz, çıkıp alıverir. Bütün elimizde avucumuzda olan bu. Perişan oluruz sonra buralarda. Neyse ben biraz işime bakayım. Sonra yine yaparız bir şeyler. Bizim Bolivyalı aile devam. Pek bir şey de satmadılar ben geldim geleli ama. Uğraşıyorlar yine de, bir çaba gösteriyorlar. Arkadaşlar saati on bir yaptık. Artık yavaş yavaş insanlar da azaldı. Şöyle gördüğünüz gibi seyyar satıcılar da toparladı. Ben de artık yavaş yavaş yol alayım. Şimdi sabahtan beri buradayım. Sadece ayakta beklesek bile yoruyor. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.